Hoppa. Evet, buyurun benim. Bir kere. Sende B miyim ben? Benzin alacağız. Hop. Şuradan dönüyorduk hatırladığım kadarıyla. Sağ yapacakmışız. Sola dönüş yok mu? Buradan dönüş yokmuş tatlım. Ne yapalım? Kural kaide boş ver deyip girelim mi? Şuradan dönecekmişiz. Gel. Saçma bir şey. Oradan kıvrılaydık iyiydi ama. Dur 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 bebeğim. Adam sana bir sövdü ki. <laughs> Pis Türk dedi. <laughs> Peki sola dönecekmişiz, sonra sağa dönecekmişiz. Öyle diyor. Öyle diyor Garmin efendi. Sola dön. Hop döndük. Sonra sağa dön. Bu sağ, bu sağ, bu sağ mı lan? Yok, ilerideki sağ. Bu sağymış lan. O sağ yok ki. Orada sağ yokmuş ki. Ya da ileride bir sağ daha var. Bu sağ değil, öbür sağ. <laughs> Bu sağ olmuyor zaten. Orada dönemezsin. Şuradan döneceğiz. Doğru, oradan geldik zaten. Oğlum yaya yol veriyoruz. Niye şimdi <laughs> şey yaptın? Ya boş ver ışığı sen. Işık oradaydı. Geçiyordu ışık. He, gençlik yıllarıma döndüm diyorum ya oğlum. Evet, su benzin alacağız. Çünkü benzinimiz bitti. Niyeyse. Bitti. kırk beş kilometre gider diyor. Ben terlemeye başladım kanka. Vallahi billahi içimdeki içtiği şeyini sökmem lazım. Evet, niye bakıyorlar lan? Ulan iyi, bu motora bakıyorlarmış beyler. Suzuki'ye, Suzuki sana mı bakıyor? Bana baktı, bilmiyorum. Hadi lan. <laughs> Bana baktı. Göz göze gelmişiz bir kere diyor. Bana mı baktı, sana mı baktı, motora mı baktı? Bu böyle bir şey var. Suzuki burada iş yapıyor demek. Ama aynalı vizör falan filan tabi havalıyız baba. Bir şeyler oldu bana. Sınırı geçmek yaramadı lan. Bir daha yengem vizesi alamayacağız anlaşılan. Ya burada kalayım ben.
En son ileride o pet var ya dedi ve biz kaçırdık. Türkiye'den benzin almadan gelince buradan pahalı pahalı <laughs> benzin aldık. Siz siz olun. Memleketten çıkarken fullleyip çıkın. Yoksa burada böyle itelerler. Tamam canım, tamam. Hemen geliyorum. Evinin alt katını gördüğünüz gibi ufacık bir yere benzinlik yapmışlar. Hangisinden koyuyorsun? Hangisi o? bir beş yüz beş yüz seksen. Niye? Zengin misin sen o zaman? Benzinimizi aldık. Litresini altı litre ne? E, euro abi, euro konuş şimdi burada. bir buçuk liraya satıyor adam. bir nokta altı liraya satıyor normalde. Yapmayacak onu. altı buçuk milyon lira yani litresi şu anda benzin. Çarpmayalım. Burada artık euro kullanılıyor. Onların bir buçuk bir nokta altı lirası yani bu. Bizimse dört lirayla çarpınca sıkıntılı mevzular oluyor. Benim matematik orada şey oluyor, sinir ediyor beni. O yüzden gereksiz yere çarpma, bölme yok. Bu yol yalnız tutmuyor burası. Bak amcam tutmayan yolda atıyor. Evet, şekil yaptı süper moto çakması. Husqvarna'sıyla beraber. Bize şekil yaptı. Ama biz şeydekileri tokatlayacaksın ya sen. Seni, seni ezenleri ararımı aldım geldim ulan. Çalıştım, yemedim, <laughs> yuttum. <laughs> Şimdi Kirki dağ yoluna çıkacağız. Normalde otobandan gidilebiliyor. Biz gitmeyeceğiz. Biraz dağ yolunda bakalım, viraj göreceğiz. Ha, Kirki öyle yazılıyormuş demek. Hop. Yalan oldu ulan. İnşallah yol güzeldir, asfalt güzeldir de keyfini çıkartırız. Artık rotayı takip edin diyor kanka. Aşağısı otoban. Oradan gitmiyoruz. Buradan biraz yolu uzatacağız. Tekrardan otobana ineceğiz. Oo. Ha?
Evet. Bir şey diyor, bu tabelaları niye koymuşlar? Yunan karayolları çalışıyor. Abi bunlar da inşaata başlamış. Yol yapmaya <laughs> başlamışlar. <laughs> Ve yolları bunlar da toz duman etmiş. Gene de fena değil, tutuyor yani. De o toz insanı stres ediyor. Tırsma canım. Korkunun ecele faydası yok. Şu ön frenin sert sağ var ha. Sol da sert. Söyleyeyim de. Aha burada biri daha gitmiş. <laughs> İki. Oğlum burası iki taneyse tamam. Bunları görüyorsunuz değil mi bebeğim? Burada ölenleri. Mumlukları. Düzeliyor. De şurada kasisler var. Dikkat et. Bozuk. İlk defa geldiğimiz bir yol olarak. Yani. Yapma ya. Yetişirsin. O sert sağ var ha. Hem de bence bir yakışır buraya baba. Yalnız var ya buralarda kaymış, yol bozulmuş. Kasisli.
Oo, burada büyük bir ölmüş. Burada büyük bir ölmüş oğlum. Oo, inişe başladık bebe. Sağ çok sert birden kapanıyor. Yavaşla. Niye lan? Ben zaten güçlüydüm. Dön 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 dön. İçeri bak, içeri bak. Güzel burası, güzel burası. Oo! Bak burada toz olmayınca yol düzken güzel. Yolun bazı yerleri bozulmuş. Burası yer mi lan? Anam hala dönüyor, hala dönüyor. Hala dönüyor. Çıkış nerede? Oy oy oy. Döndür bakalım. Bak burası da güzel ama şurada. Oo. Oo. <laughs> Bende bende var. <laughs> Yok. Kaydırmalı debriyaj yokmuş altı yüz arada, bunu öğrendik. Daha doğrusu biliyordu ama <laughs> kendisi çek etti. <laughs> Gerçekten yokmuş ya. <laughs> Belki benimkine koymuşlardır ümidi taşıyormuş arkadaşımız. Bak burada yol daha güzelleşiyor. İlk başı kötü. Ya da biz tempoya alıştık. E, yer tozlu değil, bir de düz. Kasis yok.
<laughs> Sadece viraja hızlı geleyim diye ya. <laughs> Vallahi arada hiç basmana gerek yok ama diğer viraja daha hızlı gitmek istiyorsun böyle. Aynen öyle abi, yolun güzelliğine bak. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Woo! Baksana abi şu yolun güzelliğine. Pis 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 gibi anasını satayım şimdi ya. Abi kaydırmalı debriyaj varmış bunda. Yoksa benim şu anda böyle cart diye vites atmamam lazım. Woo! Yalnız çıkış istiyoruz. İniş değil tatlım. Yok mu? Aynen öyle ya. Ya bu böyle devamlı. Arka frenle kış indir. Anam anam anam. Sol iyi ha. <laughs> Üst- <laughs> Çok sevdi seni oğlum. Şık gördü. Sola dönecekmişiz. Kirpi'ye giriyoruz. Burası Kirpi. Kirpi miydi lan? Kirpi miydi? Kirki miydi? <laughs> Kirkili bir şey işte. Öyle herhalde çünkü içeri girdi. Kirki evet bak şimdi burada biraz sakin gidelim. <laughs> Adamlar bizi, köylüler. <laughs> Bu Türk daha atıyor oradan. Bak burada biri patlamış gene. Sola mı dönüyor? Tamam lan doğru gittik işte. Ne beni stres etti ki bu? Sola dönüyoruz. Bak asfalta bak, taşlı taşlı. Burası Kirpi mi? Kirki, Kirki. Kirki. G P S Kirki yazdı. Aman aman aman. Hop. Bak burada da biri ölmüş. Tam o evin duvarına girmiş oğlum. Abi ölen ölene işte. İnsanı stres ediyor mu bunlar ya? Aha patladı bir sinek. Arı arı. Arı patladı bende. Hepsi bana geliyor oğlum. Önde ben gidiyorum diye attım beni öne. <laughs> Hepsi suratımda suratımda patlıyor.
Bak orada ne var? Toprağı gördün mü? Dışarıda, dışarıdan gel. Boz virajı. Virajlar geliyor Johnny. Asfalt değişiyor Johnny. Yerde toz var, toprak var. Dikkat et sağda, içeride. İleri bak gaza. Çıkışı ara, çıkışı ara, <laughs> çıkışı ara diyor baba. <laughs> Evet, gördüğümüz ormanın içi burası. Haklısın. Buradan da başka yere gidiliyor. Oo. Oraya dikkat et. Sol sert, sol sert, sol sert, sol sert, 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 sert. <laughs> Bağırayım bir daha. <laughs> Niye? Sen... Ben daha zorlamıyorum çünkü şey yapamadım daha, ısınamadım arkamdaki şeyden dolayı. Dönüşe saklıyorum <laughs> kendimi. Şu... Ha? Uh! Orada uçuyorsun. Sol bayağı geniş. Ve sonra sağ sert var. Bayağı sert. Hop. G P S gösteriyor virajları ama bakamıyorsun ki. Ger- gerçeğine bakmak zorundasın yani.
Diyor. G P S. Hız limitini geçtin diyor. Gördün mü? Nasıl freni? <laughs> Oo, dön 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 dön. Bak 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 nasıl kaçırılır viraj gör. <laughs> Ben şimdi erken girdim. Bir tane mi kaçırdım ben şimdiye kadar? Evet, ilk, ilk buydu. üç yüz metre sonra sağa dön, sağa dönmüş. Yol bitti mi lan? Bu kadar mıydı? Ben daha yeni ısınıyorum. Bir tur daha atalım mı? Oo. Oo, sakın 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 burada kırma. Bak burasına mıcır atmışlar. Yerde mıcır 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 bıcır bıcır var. Viraj nerede lan? Çıkış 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 çıkış. Aa, kertenkele. Kertenkele miydi? Kerten kebelek. Oo, uçuyoruz oradan. Hiç unutmam, bir gün Yunan'dayım. Bir viraja... <laughs> Bu ne lan? Yol birden niye böylesine döndürülmüş? <laughs> Tarlada anlaşamamışlar diyor. <laughs> Evet, tarlada anlaşamayınca bölmüşler, böyle bir garip bir yol yapmışlar. Oo, teker yaptık. Kanka, bunu T G S hikaye kaldırıyormuş kafayı.
<laughs> Burasına ne yapmışlar? Dur bakalım. Ben burayı anlamadım. Ha, yavaş diyor. üç yüz metre diyor. Bir şey diyor. Diyor bu diyor. Yavaş gidin lan diyor. Bak bir yere girdin diyor. <laughs> iki yüz, yüz. Ne oluyor lan? Ha, kazıyoruz biz burayı diyor. Ağır. yirmi ile git bize bak diyor. Burada maden mi var burada? Ne yapıyorsunuz? Boru döşüyorlar bunlar da. <laughs> Bizden kıskanmışlar inşaat yapmayı abi. <laughs> O kadar gaz açma ya. Yine de iyi hiç düşmedi ya. Demek bu adamların benzini bizdenkinden daha kaliteli. Hani o kadar para verdik yani. Bir şey bulalım bari. Pahalı ama kaliteli. Hop. Yine tarlada anlaşamamışlar hoca. Bak, <laughs> aynen öyle, hem de ne manyak bir dönüş ve dikkat et, orası şey kötü. Burası da kötü, dikkat et. Sağ dönüş de kötü, sol dönüş de kötü. Sonrası da kötü. Ya ben biliyorsun ben <laughs> gidiyorum yani, takmıyorum. Bana kızıyorlar sonra. Vay efendim. Vay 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 bak burasını böyle görmedik, gidiyorduk ha. Köyün içine böyle girmeyelim lan. Ayıp. Yol sola doğru dönüyor. Oğlum çok geride kaldın hayret. Ama sen beni piste tokatlayacaksın, ben biliyorum. Sen bütün şeyleri de Yunanları da tokatlayacaksın orada. O seni şey yapanlara. <laughs> Bu very special falan dedi yani. <laughs> Herife. <laughs> Hop put. Aynen öyle. altmış dedik. Herif bana diyor ki yok burada böyleleri diyor. Özel diktireceksin diyor. Vay. O bizim motorlarımızı kız şey yaptı, küçümsedi. <laughs> Aldık geldik. <laughs> Tokatlamaya geldik. Hırs ettik. Evet burası düz herhalde ya. Bu oralar güzeldi de Kirki'nin. Şuradan zaten soldan otobana bağlanacağız abi. Yol bitti. Ha, herhalde ya. Kamyon var lan. Evet. Su. Su şeyi mi bu? Evet, su şeyi.
altı yüz metre sonra sola dönüyoruz. Ondan sonra ee, şey oluyoruz. Totali şu anda basmam lazım. Ellerimi bırakmam lazım. Akşamleyin diyor sinemada diyor şey var, film var diyor bak. <laughs> Tableleri de koymuş. Yazlık sinemamız açılmıştır. <laughs> Abi adamın köy yolu bile bizim en güzel yolumuzdan iyi şu anda yani de. Bakma sen, arada biz yine bozmuşlar yine yolları. Şey iyiydi, Serez'in arkasından o bilmem ne ormanına doğru çıktığımız yer güzeldi. Hala öyle mi bilmiyorum ama. Sola dön diyor kanka. Yoldaş. Hop. Aa, benzin bitmedi hayret ya. Demek ki abi bu heriflerin benzini hakikaten kaliteli ya. E herhalde yani. İçine koyuyorlar solvent molvent. Bundan sonra üç yüz metre sonra bir virajlı yol diyor. Ama şey artık herhalde şeye gidiyoruz artık. Otobandan Komotini'ye. Gümülcine'ye herhalde değil mi? Komotini. Gümülcine, Gümülcine, Gümülcine. Buradan mı gitmiştik şeye de ya? Sağdan çıkacakmışız bir kilometre sonra, sonra sağa de devam edecekmişiz. Hmm. Buradan artık Gümülcine'ye gidiyoruz. Burası şeyde, Gümülcine'ye de gidelim bakalım. Neler olacak? Oo, yola bak. <laughs> Tutuyor lan. Tutuyor. Ya bu kadar da tutmasın kardeşim. Nasıl? Vallahi billahi. Lastik bitti lan. <laughs> Vallahi billahi ya, ben garip oldum yani. Evet, bundan sonrası otoban. Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse. <laughs> Ama arkadaki çantalar tutuyor beni. Hareketlere bak. <laughs> Tamam tamam, azmadım tamam. Sakinim. Tamam sakinim. <laughs> Tamam vurmuyorum. <laughs> Tamam vurmuyorum. <laughs> Wow, ağzıma sinek girdi be. <laughs> Ağzıma sinek girdi. <laughs> Havalandırmadan sinek girdi. <laughs> Birisi attı bir tane. Aynen öyle. <laughs> Yok yok abi yok. Bir daha gelmeyelim. Yoldan çıkıyoruz biz. Ve son düzlükte, son düzlükte.